Tarikatların hepsi tasavvufi tarikatlardır. İslam'la bir alakaları yoktur. Uzak durun arkadaşlar. Uzak durun. Çok zararlılar. Kula kul oluyoruz. Şeyhe kul oluyoruz. Allah kendisinden başka kimseye kulluk etmekten bizleri yasaklar. Derler ki sen kimsin de direkt Allah'a bağlanıyorsun. Aracı ister araya. Şirk ya. Ya hangi yerinden vuralım babacığım? Vurulacak o kadar yerleri var ki. Hangi yerinden vurayım yani? Bir başlasam konuşmaya bitmez. Enişteko geçen tasavvuf savunuyordu, anlam veremedim. Çünkü tarikattan yetişme, hala duygusal bağları var. Öyle tasavvufçu. Savunsun bakalım. Kendi hayatı, koskocaman insan. Onun tasavvuf tanımı, tasavvufa, tarikatlere girmek üzere olan birinci derecede inisiye olmamış kişilere anlatılan tatlı masallar. Ama yükseldikçe işin gerçek boyutu çıkar ortaya. Sen Allah'sın, hepimiz Allah'ız. Ama sen henüz benliğini öldürüp Allah olamadın. Şeyh benliğini öldürüp Allah ile bir oldu. Şeyhi Allah'ın olarak kabul edeceksin gibi öğretiler. Zamanla inisiye oldukça, yükseldikçe açıklanır müritlere. Spiritüalist derneklerde de böyledir. Hardcore gerçekler inisiye oldukça açıklanır. Bir kere şeyhsiz tasavvuf olmaz. Aynı şekilde gurusuz da olmaz spiritüalizm. Bir rehber olmadan sen kendi başına doğruyu bulamazsın. Bunları reddetmek tasavvufu reddetmektir. Bunların olmadığı, tarikatın, şeyhin, gavsın, kutubun olmadığı bir tasavvufu savunuyorsan sen tasavvuf savunmuyorsun. Başka bir şey savunuyorsun. Sanırım herhangi bir tasavvufçu Mevlana'ya karşı gelemez. En kabul gören şeyhlerden biridir Mevlana. Şimdi şunun bana İslam ile en ufak bir alakasını söyleyin. Bakın İbn Arabi gibi tartışmalı bir adamdan örnek vermeyeceğim. Şey gibi, Mevlana gibi herkesce kabul gören örnekler vereceğim. Tanrı dedi ki, bak Tanrı dedi ki diyor, iki nokta üst üste tırnak işareti ama bu Kur'an ayeti değil. Nerede dedi Tanrı? Çünkü vahiy alıyor Mevlana. Veliler benim çocuklarım gibidirler. Bu dünya gurbetinde işten güçten beridirler. Size farz olanlar velilere farz değil. Ve onlar işten güçten beri olduğu için siz onlara hizmet etmek zorundasınız. İmtihan için onlar hor ve yetim oldular fakat manada bana dost ve arkadaştırlar. Allah diyor bunu bak. Götünde yarım kilo bok olan şeyhler için diyor hesapta Allah bunu. Benim muhafazama sığınmışlar, benim evladu iyalim gibi olmuşlardır. O dertliler benim dervişlerimdir, yüz binlercedirler ama yine bir beden gibidirler. All is one, her şey bir dedi.
Bitti. Tırnak. Burası Tanrı vahyiydi yani. Yine Mesnevi'den. Bakın şunu bana açıklayın. İslam'la en ufak bir uygunluğunu açıklayın. Bir tane yoksul adam diyor ki şeyhe dua et de benim işim hallolsun. Şeyh dua ediyor yoksul için. Bak şeyhin duasını nasıl açıklıyor Mevlana? Şeyhin o duası yedi göğü de geçti, kabul edildi. O yoksulun işi nihayet iyileşti, düzene girdi. Çünkü şeyhin o duası her duaya benzemez. Şeyh Tanrı'da yok olmuştur. Onun sözü hak sözüdür. Tanrı kendisinden bir şey isterse kendi isteğini nasıl reddeder? Şeyh kendi nefsini öldürüp Allah oluyor. Şeyhin dua etmesi, Allah'tan bir şey istemesi, Allah'ın kendisinden bir şey istemesi oluyor doğal olarak. Çünkü şeyh Allah. Bunlar direkt şirktir arkadaşlar. İslam ile tamamen zıttır. Bak İslam ile alakasızdır demiyorum. Hayır. Zıttır İslam'a. Bunları İslam'a uyduracak olan adam siktirsin gitsin. Delikanlı gibi ben tasavvufu kabul ediyorum. Evet desin. Eyvallah. Tabii ki inanabilirsin tasavvufa. Ama bu İslam'dır dersen siktir git. Şimdi yine Mevlana, şeyh ve mürit ilişkisinin böyle olmasını istiyor Mevlana. Halden habersiz birinin bir şeyhi kınaması ve şeyhin müridinin ona cevap vermesi. Başlık. Birisi bir şeyhi itham ederek dedi ki o kötüdür, gidişi doğru yolda değildir. O habis mürai şarap içer, müritlerine nasıl yardımcı olsun? Şimdi bir adam bir şeyhe diyor ki bu şeyhiniz sizin şarap içiyor. Doğru, şeyhler götürür malı. Şeyhiniz şarap içiyor, onun yolu yol değil diyor. Mürit de şöyle cevap veriyor bak. Edebini takın, ulu kişilere böyle zanda bulunmaya Tanrı izin vermez. O ondan ve o vasıflardan selin bulanıldığının saf denizden uzak oluşu gibi uzaktır edebiyat. Hak ehline böyle laf etme, haddini aşma. 2 saattir adama küfrediyor cevap vermek yerine. Şimdi diyor ki öyle sanma, öyle olsa bile ey toprakta karalan kuş, kızıl denize pislikten ne korku? O küçük bir havuz değildir ki bir damla pislik onu kirletsin. Şimdi şeyh şarap içebilir ve günahkar olur. Eyvallah. Tamam. Fakat burada diyor ki şeyhe şarap helaldir. Çünkü o koca bir deniz, bir şişe şarap denizi kirletmez. Ama senin gibi şeyh olamamış, benliğini öldürememiş normal insanlar havuzsunuz, bir şişe şarap havuzu kirletir. Yani şeyhin helali farklı, avamın helali farklı. Çünkü şeyh Allah. Bunların İslam ile bir alakası olduğunu söyleyen hiçbir kimseyi yıllardır ciddiye almıyorum, alamam, almam mümkün değil. Kafanızdakileri Kur'an'a, dış dünyaya uydurmaya çalışmayın. Dış dünyayı, objektif gerçekliği, doğruluğu, Kur'an'ı aklınıza uydurmaya çalışın. Sırf şu kadar verdiğim, şu son 5 dakikada verdiğim örnekler yeter. Daha neleri var neleri. Ve bu Mevlana'nın Mesnevisi. En kabul gören tasavvufçu. En popüler eser. Kıyıda köşede kalmış birinden Alıntı versem o bizi bağlamaz derler. Al Mevlana. Diğerlerinde daha neler var neler ki. Daha açık sözlü olanları da var. Ki Şems'in Allah ile haşa haşa cinsel ilişkiye girmesi vardır. Allah kadın kılığında gözüküyor Şems'e. Ya bu dediğim gibi yani tasavvufu İslam ile bağdaştırmaya çalışan birisini ciddiye almaya gerek yok. Bu kadar ortada dur. İnsanların bilgisizliklerinden ve faydalanıyorlar. Söz kalabalığı yaratarak. Bu yani. Ne olduğunu bilmesek tasavvufun yiyeceğiz. Vallahi herkese tarikatında başarılar. Ahirette aramızda karar verilecektir. Herkes tarikata girebilir. Ben tarikatların kapatılması taraftarı değilim. Herkesin cehenneme girme özgürlüğü var. Şey bir aruz da gerdek gecesi demektir. Yani Mevlana öldüğünde işte Tanrı'ya karışıyor ya. Gerdek gecesi demek. Çoluk çocuk telef oluyor oralarda, o kötü. Özgür düşünceli olanlar bir süre sonra kendini kurtarıyor ama insanız biz. Duygusal faktörler de etkiliyor bizi. Tarikatı görünce adam İslam'ı tarikat zannediyor ya da ulan bu tarikatların kaynağı İslam diyor. İslam'a da tavır alıyor. Yani insanları dinden de soğutuyorlar. Öyle de bir zararları, veballeri var. Allah ile kandırmak bence en büyük günah. Öyle zaten. Şirk. Allah ile kandırmak şirktir. Allah adına konuşuyoruz. Allah'ın sözleri Kur'an'ın iki kapağı arasındaki sözlerdir. Mevlana'nın Tanrı şöyle dedi, böyle dedi, kalbime bir nida geldi şeklinde Allah'a mal ettiği sözler Mevlana'nın uydurmasıdır. Veya diğer tasavvufçuların, Arabi'nin, şunun bunun uydurmasıdır. Şunları görünce sonsuz cehennemin değeri anlaşılıyor. Sen kendine böyle bir sistem edeceksin. Allah adına insanları kendine kul köle edeceksin. Ve bunun cezası 3 vakte kadar olacak, öyle mi? Adalet bu değil. Böyle insanları affetmek adalet değil. Merhamet değil. Merhamet ile duygusallık farklı şeyler. En büyük emekçi şeytandır gibi bir sözün vardı senin. Şey bağlamında söylemişimdir. İnsanlığın başından beri insanları azdırmak için çabalıyor. O nedenle emek fetişisti olmayın. Emek otomatikman değerli bir şey değildir.